Lorien yaprakları yere beyhude düşmez.
Hayatta olabilirler.
Yarım günlük bir mesafedeler. Gelin.
Gel Gimli. Arayı kapatıyoruz.
Arazide harcandım. Biz cüceler kısa mesafe koşarız. Kısa mesafelerde tehlikeliyiz.
Rohan. At beylerinin yurdu. Burada garip bir şeyler oluyor. Bu yaratıklara hız veren bir musibet var. Bize karşı koyuyor. Legolas! Elf gözlerin neler görüyor?
Kuzeydoğu'ya dönüyorlar. Hobbitleri Isengard'a götürüyorlar.
Saruman.